Merhaba arkadaşlar. İlk server, bugün ilk server serimin ikinci bölümündeyim. Gördüğünüz gibi bayağı bir geliştim. Çünkü video arkası köylülerle bayağı takas yaptım. Bayağı bir geliştirdim. Buraya da bir ev yaptım. Şu çiftliğim oldu. Buraya da bambu farmı. Şuraya da iron golem farmı yaptım. Ama bugün pigman farmı yapacağız. Bayağı bir altın olacak. Çünkü Nether'ın üst kısmına çıkarken bir an antik kalıntı buldum. Bunu aşağıda gösterebilirim. Burada köylülerimiz var. Ben burada geçerken Netherite hurdası buldum. Sonra Nether'ın üstüne çıktım. Bunun için altın lazım beni yapmam için. Bayağı bir şeyimiz var. Var zaten. Burada ben eşyalarımı alıyorum. Bunu hemen zırhlarımı aldım. Buradan da savaş aletlerimi aldım. Bakın mesela Excalibur koydum ama diyorum. Demir farmında aldığım için. Buradan da bayağı şey alıyorum. Yeni altın farmında da bunlardan daha çok elde edeceğim. Benim ilk olarak birkaç huni yapmam lazım. Onun için de şey, şeye gideceğiz. Neydi ya? Demir farmının oraya gideceğiz. Şimdi biraz magma bloğu alayım ben. Oldu o kadar. Şimdi atayım. Çünkü huniler lazım olacak. Nether portalımızda şurada şurada bir tane lava pit buldum. Oradan elmas kazmayla bitirdim. Şey yaptım. Burada nether portalımız var. Şimdi burada bayağı bir demir var. Ben bundan bayağı bir alırım ya. on beş on beş. Bir şey teknik alayım. Mesela şu an Iron Golem şey oluyor. Şimdi bunu yapacağım. on dört tane. Ama yetmedi mi ya? Nerede? Tamam. Bir tane daha alayım. Bu videoyu çekmek için bayağı bir bekledim ben. O kadar büyük şeyleri sizden habersiz de yapmak istemiyorum. Bir de bunun altına sa salam koydum. Saman. Altta da e, şey var, onu kapatmak için. Burada da manyetitlerimiz var. Az önceki şeyden aldım. Taş yapımcısından aldım. Ah.
Tamam, şunları alalım alabildiğimiz kadar. Çünkü magma bloklarıyla aşırı iş, işimiz var. Buraya yatak götürmeyeceğim bile. Tamam. Geliyorum. Geçenki video biraz sessiz olmuş. Üzgünüm. Ama benim de yapabileceğim bir şey yok aslında. Şimdi şuraya şu hunileri koyalım. İlk hunilerle işimiz var. Tamam. Şimdi buraya bu aşırı O P bir farm bu arada. Bunun için bayağı bir, bunu bir saat bekletirseniz altın zengin olur. Giyeceğiniz altın elma olur. O kadar diyeyim. Aa, ben halı almayı nasıl unuturum? Halı alacaktım ben. Evet. Köylerle takas yaparım. Zaten bunları. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Neden, ya neden kontrol edemiyorum? Çünkü ben klavyeyi doğru düzgün kullanamıyorum. Zaten eğer gittiğimde bu sesleri duymak zorundayım. Tamir büyüsü de çıktı ben balıkçılık yaparken. Balıkçılığa attım oltayı. Nerede ya? Üf. Ha. Sen dedi değil mi? Tam şuradan iki, üç tane zümrütümüzü harcamak zorundayız. Şu kahverengi halı. Ben almayalım tabii. İskele de almamız lazım A F K platformu için. Hayır. Ben neden yukarı çıkıyorum? Aa, ben bir şey unuttum ya. Neyse. Zaten Nether'a gideceğim. Nether'ı unutmuştum. Bakın. Bunu buraya, bunları alıyorum. Ben de iskele zaten ondan aldım.
A F K platformu da yapmam lazım da. O kadar bambu alabilir miyim? Neyse ben bu videoluk sadece yapayım. En iyisi. Durun. Ben tuzak kapısı da yapayım. Dur. Şimdi şunları ay, bitene kadar altmış dört blok yükseliyorsunuz. Batı ve erkek yapayım. Bedwars'tan biraz skill. Tamam. Bu farm bayağı bir O P olacak ya. Ya görüyorsunuz önce birkaç bug falan oluyor. Şimdi tuzak kapısını yapacağız, neden mi? Pigmenler oraya koşmaya çalışacak ancak alamayacak yumurtayı. Abi bir de benim toprak almam lazım. Bir tek alayım işte. Al şunu. Şuradan da bir toprak alayım. Bir şuraya da bayağı. Çünkü toprak destek bloğumuz olacak bizim. Altın avucu da köylülerden aldım ya. Şu an köylüler olmasaydı ben altında elmas botlu gezerdim ya. Altında elmas bot olacaktı sadece. Evet. Yani bir saat A F K falan. F üçte çekersek aslında şu an çıkarım da. Hatta şuraya bir kırayım. Yalnız neden böyle oluyorsa. Tam. Şuraya bir tane yap. Hı. Burada bir de gazların falan doğmaması lazım. Onun için bunun için özel şeyler falan yapacağız. Evet, sıra geldi sandıklara.
Bu arada dokuz abone olmuşuz. Onu bir söyleyeyim. Daha fazla abone gelirse daha fazla böyle videolar çekerim. Arkadaşlar yani. Ben bu videolara tamam kendi isteğimle falan çekiyorum. Ama abone olunca biraz moral geliyor bana ya. Ben bu kısmı kesiyorum. Katları yaptıktan sonra size söyleyeceğim, tamam mı? Şimdilik görüşürüz. Ben şu an farmı yaptım mı gerçekten çok iyi çalışıyor. Bu arada üstüne gaz falan spawn olmasın diye camla kapattım. Bayağı bir güçlü artık netherite set olabileceğiz. Evet, çok iyi. Tabi sadece göğüslük. Bu farm için yukarı çıkıyordum işte. Ondan sonra netherite buldum. Ben de kazdım. Ama bayağı bir iyi çalışıyor ya, bakın. Dört tane sistem koyuyorsunuz. Kaplumbağa yumurtasını koyuyorsunuz. <clears throat> Sonra bir ton altınız ve çürük etiniz oluyor. Ben bunu rahip köylüye de satacağım zaten çürük etleri. Of of, deli gibi yağıyor ya. Şimdiden bayağı bir elde ettik. O zaman ben bir aşağı kata ineyim. Artık netherite olacağım da. Oy. Tamam. Ee, çalışma masası nerede? Ne? Neyse. Şimdi şunları yapacağım. Netherite külçesi. Yes. Benim de bir tane demir stone vardı. Demir farmından birkaç tane almıştım. Kapıya inşallah. Ee, o zaman bu videoyu burada bitireyim. Netherite setimi de göstereceğim. Netherite set olduk işte. Bu, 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 bu sefer çok güzel olmuştu. O zaman videoya bye diyorum. Kendinize iyi bakın. Like atın, abone olun. Atın, bitti.